Abi vampir olmayı çok sevdim. Bir kere daha para vererek şansımı deneyeceğim, tamam mı? Umarım vampir çıkar. Çünkü gerçekten oynaması.
Bismillah.
Direkt.
Başlıyoruz. İyi, iyi seyirler diyorum. Bu Fenerli arkadaşım bu Boran'a gelsin. Sen çabuklu formanı da var. O beş Kanarya Fenerbahçe da. Sen çabuklu formanın şartı da yangın var. 15 şanlı şanlı Kanarya Fenerbahçe taraftar rakamda. Yeter. Çocuklar kadar arkamda taraftar. Fener bakasız meşaleler. Sarı Fener. Kadıköy bayramda herhalde. Nefes kadar yakında da belki burada Kadıköy. Nereye geldi farkındasın, Fenerbahçe sen benim görünmez yanımda. Ben çabuklu formanı orada da yangın var. 15 şanlı hadi şanlı Kanarya. Bahçe taraftar arkamda.
Sen çubuklu formaların
Çubuklu formanı orada da yangın var. O bir şanlı hadi şanlı Kanarya. Fenerbahçe taraftar arkamda.
Sevdik seni her şeyden çok, gerisini boş ver, ileriye koş.
Sevdik seni aşağıdan.
Tribün ayakta atınca gol. Kadıköy'de maç var, kapandı yol.
Kadıköy maçına kapandı.
Bitmez aşkın, biz de ölümsüz. Gerekirse Fener'imiz için ölürüz. Kapkara geceleri sarı lacivert boyattık, her şeyi biz görürüz.
Kapkara geceleri.
Mahallede formaları statta atkın, İçimizi ısıtıyor Kanarya aşkı. Fark etmez, maraton okul açık.
Kanarya aşkı. Gitmez maraton
Burası Kadıköy, yoktur çıkışı.
kişi.
Kimseye aldırış etme, hep ileriye tam aksine.
Kimse ateş etme. Bak aksine.
Ağızlarda tek bir cümle: en büyüksün Fenerbahçe.
Cümle. Fenerbahçe. Mutlu formanı da yangın var. O bir şan hadi şanlı Kanarya. Fenerbahçe taraftar arkamda. Sen çubuklu formanı da Selamı yarın bay. Abi şan hadi şanlı Kanarya. Fenerbahçe taraftar arkamda.
Sen de atyarışı.com'a üye ol. 100 lira hoş geldin hediyesiyle hemen oynamaya başla.
Fenerbahçe vs Cimbom Galatasaray.
At yarışı.
Bunu söyleyeceğim. La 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 la. Sen çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimsenin kimsenin sevmedi senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettin her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray. La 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 la. Çok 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 aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimsenin kimsenin sevmedi senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettin her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray. La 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 la. Çok çok aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimse senin, kimse senin, sevmedi senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettin her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray. La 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 la. Çocukluk aşkımsın, sen ilk göz ağrımsın. Kimse senin, kimse senin, sevmedi senin gibi. Sevdanın uğruna terk ettin her şeyi. Hayatın anlamı Galatasaray. La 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 la.
La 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 la. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Böyle daha fazla Fenerbahçe, Cimbom, Galatasaray şarkısını istiyorsanız yorum yazmayı, like atmayı, beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar buradan size bir şey demek istiyorum. Lütfen beni dinleyin. Şu an abonem sayısı düşük. Onu atmak istiyorum arkadaşlar. Arttırmak istiyorum. Bayağı abone kasmak istiyorum. Ne yapmak istiyorum biliyor musunuz arkadaşlar? 500 like gelirse buluşma yapacağız. Yani kiminle mi? Boran yani. Boran, Efe, Bahtiyar kanalına buluşma yapacağız. Buluşma videosu istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz. Benim kanala abone olmadınız mı? Çok ayıp yaparsınız. Kanalıma abone değilseniz ama abone olup bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın lütfen. Efe Bahtiyargil kanalına YouTube abone olup unutmayın. Çünkü Mert Hatun 01 kanalına geçmek istiyoruz. İyi, hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.